Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Bir Peri Masalı dizisinin altıncı bölüm özeti ve fotoğrafları geldi. Zeynep'in Zafer'in evlenme teklifini kabul etmesi ailede deprem etkisi yaratır. Onur Zeynep'i kaybetmiş olmasının öfkesiyle Zafer de Onur'un Zeynep'e olan ilgisini fark etmiş olmanın hırsıyla birbirlerine savaş ilan ederler. Kendini hiç beklemediği bir savaşın içinde bulan Zeynep ise tahmin edemeyeceği kadar büyük şeylere sebep olmanın vicdan azabını duyar. Zeynep'in kendisiyle yaşayabilmesi için geri dönüşü olmayan bir yola girmesi gerekecektir. Ben de bu haberi ve görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.